Evet şöyle sana vereyim. Dışarıda oyun oynanacak, okullar güzel, klimalar çalışıyor. Ev mi daha rahat, burası mı? Bunlar memnun kalmış durumda. Günaydın hocam.
Hoş geldiniz.
Gençler günaydın, nasılsınız? Bak, bugün o derse başlıyoruz. Sen biraz düşünüyorsun, ne oldu? Kızım dışarıda oyun oynayacak, o kadar oyuncaklar var, bu kadar arkadaş var, değil mi? Al bakalım. Senin.
Sen verebilir miyim?
Aç bakalım, hadi.
Hayırlı olsun, yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun.
Al.
Öğretim yılı hayırlı olsun.
Hocam size dağıtın orada.
Bak şurada cep var, gördün mü?
Bak bir sulu boya şeyi. Guaj boyayla resim yapacaksınız buraya. Büyük konsol mu alacağım? Her şeyi koydun mu içine? Ben de alayım biraz. Dezenfektanımız, her şeyimiz var maşallah. Ama yok, güzel çalışmış. Çok güzelmiş bunlar. Çok beğendim.